Ev sahipleri biraz burada beni linçleyecekler ama biraz keyfe keder fiyatların arttığını düşünüyorum. Bu arz talep dengesizliğinden kaynaklandı. Didim için konuşursam. Gerçi Türkiye'nin genelinde bu var. Yani arz olmadığı için talep çok fazla kaldı. Bu sefer mavi yakalıların kiralayabildiği, ödeyebildiği evleri artık mavi yakalılar ödeyemeyince onların yerine beyaz yakalılar bu evleri tutmaya başladı. Öyle olunca da talep devam etti. Yani aslında 10 bin lira olması gereken kiralar 15 bin olunca da birileri geldi bu evleri tuttu. 20 bin olunca da birileri geldi bu evi tuttu ve bugün 30 bin lira deseniz birileri gene gelecek ve bu evleri tutacak. Şimdi buna göre mi piyasa şekilleniyor bilmiyorum. Devlet biliyorsunuz 2 yıl boyunca %25 kota koydu. Bunun üzerinde zam yapamayacaksınız dedi ki bunu uygulayanı görmedik. Ona rağmen şu an piyasanın geldiği durum nokta bu. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın, beraber tartışmış olalım.